Şeftali ağaçları, şeftali ağaçları, türlü çiçek başları, türlü çiçek başları. Yaktı yandırdı beni, yaktı yandırdı beni. Yarın hilal kaşları, yarın hilal kaşları.
Tin tin tinimine hanım tin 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 tinimine hanım seni seviyor canım seni seviyor canım.
Ne söyledin şi- sen Hatice Kübra? Heh.
Şarkı.
Şarkıda ne geçiyordu bir de? Ne ağacı geçiyordu?
Şeftali.
Şeftali, evet. Şeftali şarkı buna hangi harfle başlıyor? Ş. Bir de şiir var değil mi? Ş. Ş ile başlıyor bunlar değil mi Hatice Kübra?
Evet.
Evet.
Anne, şiş sen bunlarla örgü örecektin. Bunlar bu masamda kalmış.
Ne var onun içinde?
Şiş.
Şiş. Evet, şiş ne, neyle başlıyor? Ş. Bir de, bir de ne var masanın üstünde?
Teşekkürler Hatice Kübra.
Su. Ya demin getireyim.
Suyun, suyu neyin içinde?
Şişin içinde.
Şişe. Şişe hangi harfle başlıyor? Ş. Ne? Evet.
Ben şiş alacağım şunu.
Şeftaliyi de gösterdik ama mevsim olmadığı için değil mi? Şeftaliyi gösteremedim.
Ama şurada biz koyarız bir tane şeftali.
Evet, şeftali var.
Ha.
<laughs> Şeftali gel.
Elime aldım.
Evet. Hatice'nin eline şeftali koyduk.
Şakir, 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 Şakir.
Ya, Kral Şakir.
Evet. Filmi Şşş.
Şakir hangi harfle başlıyor? Evet.
Arkadaşlar ben aşı oldum. Aşı olunca ateşim çıkarsa diye bana şurup önerdiler ama benim ateşim çıkmadığı için içemeyeceğim, içmeyeceğim. Ve şampuan birazdan.
Kral Şakir mi yıkayacaksın şampuanla?
Evet.
Evet. Hangi harfle başlıyor şampuan ve şurup? Ş. Ne? Ş.
Gösterelim o zaman. Şş. Nasıl yazılıyor?
İşte böyle.
Yazımı bunu biliyor musun?
Tabii ki de işte böyle.
O hangi harfe benziyordu? Ya.
Kardeşi.
S'nin noktalısı değil mi?
Hı hı.
Evet.
Şimdi küçük iş yapıyorum. Yapıyorum. Yaptım.
Oo, çok
Yaptım. Çok hızlıyım. Ama ikisi de aynı boyutta oldu. Bu küçük, bu büyük. Şunu altlarına nokta. Altlarına nokta koymadan nasıl oluyor arkadaşlar? Siz de biliyorsunuzdur.
S oluyor.
Oluyor. Arkadaşlar şimdi ne oluyor?
Ş oluyor.
Oluyor. Arkadaşlar demiştir. Şimdi ne oluyor arkadaşlar?
Ş.
Ben de şunlarla oynayayım. Ki. Şarkı işleri mahvetme. Tamam tamam. Yapacağım sana onu zaten. Şimdi hangi renk yapalım? Bu renk yapalım.
Noktaları şş olması için nokta olması lazım sonunda.
Hı hı. Bulacağım şişlerini. Anne kral şarkıyla bir şeye bakabilir misiniz? Bozacağım şişleri. Ha ho ho ho. Bozma. Ben onu yaptım. Öf, yapacağım sana bir tane dedim ya. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bana da bakın ben de görüşürüz diyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ben öpeyim.